Bismillahirrahmanirrahim. Ben Nuri Baran, Mersin Umut Kervanı gönüllüsüyüm. Önceden almış olduğumuz ilk yardım ve afet arama kurtarma eğitiminden dolayı pazartesi öğle saatlerinden itibaren Hatay'ın Antakya ve İskenderun ilçelerinde arama kurtarma çalışmalarına katıldık. 7 gün boyunca burada görev aldık. Burada üzüntülü anlarımızın yanında güldüğümüz anlar da oldu. Ümitlerin kesildiği anlarda 2 aylık, 5 aylık bebeklerimizin 5. günde sağ çıkması, 6. 7. günde sağ çıkması bize umut oldu elhamdülillah. Ve Hatay'a pazartesi ilk girişimizde elektrik ve su sıkıntısından dolayı biraz sıkıntı yaşadık. Ama enkaz bölgesine geldiğimizde her yerden bir bizi kurtarın, işte bize yardımcı olun, ailem enkaz altında, babam şurada, annem şurada gibi yardım talepleri alıyorduk. Tabii elimizden geldiğince yetişmeye çalıştık. Yetişemediğimiz noktalarda diğer ekiplerle irtibat halindeydik. AFAD olsun, İHH ve diğer arama kurtarma ekipleriyle beraber bir çalışma yürüttük elhamdülillah. Enkazlardan çıkan altın veya değerli eşyalarımızı <clears throat> tutanak eşliğinde polislerimize, emniyet müdürlüğüne teslim ettik. Diğer arama kurtarma ekiplerine destek verdik. Gerekse Umut Kervanı olarak 3 gönüllümüzle beraber çalışmalar yaptık. Umut Kervanı gönüllüsü olarak 3 kişilik arama kurtarma ekibinde. Biz 3 kişi olarak Hatay'ın Antakya ilçesinde 4, İskenderun ilçesinde 8 olmak üzere 12 tane vatandaşımızın sağ salim çıkarmasına vesile olduk elhamdülillah. Tabii bunun yanında diğer arama kurtarma ekiplerine yardımcı olduk. Onların da sayısını almadık tabii ki de ama orada birçok can kurtardık. Biz bir enkaza gittik. Anne ve çocuğu oradaydı. Çocuğu aslında bayılmıştı. Annesi onu vefat etmiş sayıyordu. Biz anneyi çıkardık. Anne ağlıyordu. Tabii korkudan da değişik haller içerisindeydi. Biz çıkardık bebeği, tam cenaze torbasına katacaktık ki baktık ki bebekten nabız var. Tabii biz bu nabızı duyunca anneye haber verdik. Anne bir anda diri oldu. Bir anda canlandı. Aslında o eski halinden bir hal kalmadı. Direkt sedyeden kalkıp çocuğun yanına gelmeye çalıştı. Tabii biz bunları Antakya Üniversite Hastanesi'ne sevk ettik. Bunun yanında enkazda aldığımız sesler oldu. Yanlarına gittik. Mesela bir bayan arkadaşımızı kurtarırken sesini aldık. 4 kat bir bina altında kalmış. Kolonların altında hayat yaşam üçgeni dediğimiz baza ve duvar arasında kalmış yaşıyor. Sesini ve kendisini görebiliyoruz. Ancak vincimiz vardı, operatörümüz yoktu. Bir saatlik arayış sonucunda bir operatör bulduk ve vincimizle o kişiyi sağ salim çıkardık elhamdülillah. 20 yıldır insanlar birikimlerini orada toplamışlar. Belki de 30 yıldır orada birikimlerini toplamışlar ve aslında bir 40 saniyede hepsi çökmüş. Biz aslında enkazda çalışırken insanların sürekli arzu ettiği altınlar, o lüks eşyalar aslında biz basarak üzerinden geçiyorduk. Mesela bir bayanı çıkarırken kolunda altınlar vardı. Mesela biz o altınları ispiralle kesmek için çalıştık. Çünkü kolundaki altınlar o bulunduğu elini kolunun altından çıkaramıyorduk. Biz küçük spiral dediğimiz titreşimli spirallerle onun altınlarını kesip oradan çıkarmak zorunda kaldık. Bu da aslında bizim için başlıca bir derstir. İnsanlarımız 20 yıldır bir birikim yapmışlar, o birikimlerin altına kalmışlar ve biz o insanlara çıkarırken onların o 20 yıllık birikimlerini, 20 yıllık birikimlerini hiçe sayarak enkaza giriyorduk. Altınlarını, küpelerini sağa sola savurarak giriyorduk. Son olarak Umut Kervanı Mersin olarak Rabbim böyle acılar bir daha bizlere yaşatmasın, bizlere göstermesin. Rabbim vefat edenlere rahmet eylesin inşallah. Geri kalanlara da başsağlığı diliyoruz. Allah'a emanet olun.